Uğur Aktan Süper Lig'de oynadığı ilk karşılaşmada Göztepe deplasmanında 2 puan bırakan Fenerbahçe, Kadıköy'de ligin yeni takımı Kocaelispor'u konuk etti. Hafta içinde Benfica ile oynanacak kritik play-off maçı öncesinde kadroda rotasyon yapan Mourinho'nun takımı hızlı başladığı maçta golü erken buldu. İlk yarıda karşılıklı goller, 5. dakikada korner sonrasında Çağlar'ın ortasında Skriniar kafayla takımının bu sezonki ilk golünü attı. 22'de kazanılan frikikte Petkovic ilk yarının skorunu belirledi, 1-1. TALISCASIFTAH yaptı. İkinci yarıya iyi başlayan Fenerbahçe'de 51'de İsmail'in savunmadan seken topunu iyi takip eden Duran'ın pasıyla topla buluşan Brown takımını yeniden öne geçirdi, 2-1. 66'da ceza sahasına 5 oyuncuyla giren Fenerbahçe'de Oğuz Aydın'ın yaptığı ortaya kafayı vuran Talisca oldu, 3-1. Kalan bölümde Benfica maçını da düşünerek tempoyu düşüren Fenerbahçe ilk iç saha maçında istediğini almayı başarırken, Kocaeli'nin puan hasreti sürdü. Jose Mourinho, baştan sona çok ÜSTÜNDÜK en az 6 olurdu, Bahçe'nin teknik patronu, ilk yarıda 4 gol bulabilirdik. Çok iyiydik ama televizyondakiler bizi beğenmez, dedi, onlar farklı görüyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho 90 dakikayı değerlendirirken takımını överek, 5 ila 6 gol atabilirdik. Maçın ilk dakikasından itibaren oyunu domine ettik. İlk yarıda bile 3 ila 4 gol atabilirdik. Çok üstündük. Hak ettiğimizden daha az farklı bir galibiyet oldu, dedi ve, bu maçta çok iyiydik ama belki sosyal medyadakiler ve televizyondakiler bana katılmaz. Onlar farklı şeyler görebiliyorlar, sözleriyle gönderme yaptı. İsmail Çağlar ÖVGÜSÜ, Çağlar ve İsmail çok iyi oynadı. Hatta İsmail, ben geldiğimden beri en iyi maçını oynadı. Çok mutluyum, diyen Portekizli çalıştırıcı, normalde İsmail'in oyunu savaşmak ve top çalmaktır ama bugün çok da temiz pas yaptı. Çağlar %100 ikili mücadele kazanmayla oynadı. İkisi de fantastik bir maç çıkardı, sözlerini kullanırken, Benfica maçının provasını yapmadık. Şimdi artık o karşılaşmayı düşünebiliriz, şeklinde konuştu, muradına kavuştu. Anderson Talisca golü öncesi rakip kaleyi çok zorladı. Önemli fırsatları tepen, bir şutu direği bulan Sambacı nihayet ligde siftahını yaptı. Büyük oynuyoruz, Anderson Talisca, özgüvenli bir şekilde maçın içerisindeydim.
Çok çalıştım. Rakibi de iyi analiz ettik. Sadece kendi adıma değil takım adına gösterdiğimiz performanstan dolayı çok mutluyum. Takımdaki herkes çok büyük oynuyor, sözlerini kullandı. Golcü SAVUNMACILAR. Fenerbahçe'de ilk iki gol stoperlerden geldi. İlkinde Çağlar ortaladı, Skriniar ağları havalandırdı. Dün orta beşlinin sol kanadında forma giyen Brown da golünü attı. İsmail Yüksek, biz F, B, A, H, Ç, E, Y, I, Z Devler Ligi'ni hak ediyoruz. Fenerbahçe'de 11'de başlayan İsmail Yüksek, iyi başladık ama şanssız bir gol yedik. İkinci yarıda soyunma odasında konuştuk ve daha iyi bir oyun ortaya koyduk. Benfica maçı zor olacak ama biz Fenerbahçe'yiz. Şampiyonlar Ligi'ni hak ediyoruz, açıklamasını yaptı. ALVAREZ tribünde, Fenerbahçe'ye dün imza atan yeni transfer Edson Alvarez maçı tribünden takip etti. West Ham'dan alınan 27 yaşındaki Meksikalı futbolcuya taraftarlar büyük ilgi gösterdi. İlk defa 11'de Çağlar'dan ASISTLISIFTAH, Fenerbahçe'nin milli oyuncusu Çağlar Söyüncü, Kocaelispor karşısında bu sezon ilk defa 11'de şans buldu. Göztepe maçında kadroda olmayan, Feyenoord ve Benfica karşılaşmalarında süre alamayan Çağlar taraftarın önüne çıkarken bir de asist yaptı. Tribünler büyük oranda doldu, taraftar maça koştu. Fenerbahçe taraftarları dün tribünleri büyük oranda doldurdu. Benfica yorgunu futbolculara maç öncesi ısınmasında büyük destek ve moral vardı. Süper Lig'e 16 yıl aradan sonra dönen Kocaelispor taraftarı da deplasman tribününde yerini aldı ve takımı destekledi. SKRINIAR, çok iyi oynadık, her takımı ZORLARIZ, Fenerbahçe'nin stoperi Milan Skriniar, herkes performans olarak çok iyiydi. Hem toplu hem de topsuz oyunda çok iyiydik. Böyle oynamaya devam edersek tüm rakiplere zorluk çıkarırız. Bu taraftar ve onların önünde oynamak çok fantastik, dedi. Kerem ikinci yarıda Benfica'da moralli. Fenerbahçe'nin çarşamba günü Devler Ligi'nde deplasmanda karşılaşacağı Benfica evinde Tondela'yı, Ivanovic, Aursnes ve Gross'un golleriyle 3-0 yenerek haftayı 3 puanla kapattı. Milli futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu maça yedek başlarken 67'de oyuna dahil oldu.